Cennetler gönüller imtinan için, cehennem nankörden intikam için. Bu dünya fanidir imtihan için, zorluklara göz germeye geldim. Bu dünya fanidir imtihan için, hak edip rızana ermeye geldim. Bu dünya fanidir imtihan için, zorluklara göz germeye geldim. Bu dünya fanidir imtihan için, hak edip rızana ermeye geldim. Gafile zorluklar usanç yeridir, bize zelil hayat utanç yeridir. Dünya ahiretin kazanç yeridir, kapında kıtmirin ölmeye geldim. Dünya ahiretin kazanç yeridir, can verip canana ermeye geldim. Dünya ahiretin kazanç yeridir, kapında kıtmirin ölmeye geldim. Dünya ahiretin kazanç yeridir, can verip canana ermeye geldim. Hep seni anlatır bu ayetlerin, seni hatırlatır tüm nimetlerin. İhsan ikramındır hep zinetlerin, bin esma tecellin görmeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, saadet güllerin dermeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, bin esma tecellin görmeye geldim. İhsan ikramındır hep zinetlerin, saadet güllerin dermeye geldim.